Timur filleriyle Akşehir'e giriyor. Seyyid Şerif Cürcani şu bu o devrin en büyük alimleri hepsi oturmuş başlarında kavuklar. Sizin diyor en büyük aliminiz gelsin diyor. Benim ulemamın soracağı sorulara diyor cevap verirse diyor kurtuldunuz. Ama veremez onun kellesi sizin kellenize gidecek diyor. Benim herifler cevap veremezlerse onların kellesi gidecek diyor. Nasreddin Hoca'yı gönderiyorlar. Timur'un alimleri ne sorsalar hepsine hoca gayet rahat cevap veriyor. Sıra hocaya geliyor. Akşehir kurtulmuş. Kısa tek bir sorum var diyor. Tunetunnehu Yeteyetezerzerune Zırzırıltiyyetun İnnehu kâl. Bu diyor nedir diyor. Başta Seyyid Şerif Cürcani şair neydi?
Cami.
Molla Cami falan böyle bakışıyorlar. Timur kendi alimleri soruyu bilemeyince çok hiddetleniyor. Tiz kellelerini urun diyor. Efendim Seyyid Şerif Cürcani hünkârım demiş. Bari cevabını alalım da öğrenelim de öyle ölelim demiş. O arada Nasreddin Hoca araya girmiş. Ya Hakan demiş. Bir ay mühlet vereyim demiş bunları. Bir ay sonra geleyim demiş. Arasınlar demiş. Timur'un adamları harıl harıl çalışıyorlar. Tünetünnehu yeteyetezerzerune zırzırıltiyetun innehu kal. Yani o dedi ki Arapça. Aradan bir ay geçiyor. Randevu günü geliyor. Hoca hemen oturuyor Nasreddin Hoca. Sarın diyor, sarık. Bir sarık sarıyorlar. Çünkü büyük sarık ilmin fazlalığını gösterir. Daha büyük diyor. Apartman boyunda oluyor bir sarık. Yetmiyor. Payandalarda yatıyor. Daha büyütün diyor. Ve işte binadan büyük bir sarık altında hoca Timur'un huzuruna gidiyorlar yavaş yavaş böyle. Zaten bu herifler Timur'un uleması sarığı görünce gittik diyorlar. İlme bak. Ondan sonra efendim evet diyor Timur, buldunuz mu diyor kendi adamlarına. Cevabı hünkârım bulamadık diyorlar. Hemen diyor kelleleri diyor. Hünkârım cevabı versin de öyle gidelim ölelim diyorlar. <coughs> Nasreddin Hoca aa diyor. Tunetunnehu yeteyetezerzerune zırzırıltiyetun innehu kal. Bilmiyor musunuz? Ah cehalete bak diyor. Efendi nedir bu diyorlar. Yahu Ramazan davulu diyor. Ne alakası var diyorlar.
Haydi sahura! Hayırlı sabahlar, haydi sahura!
O tokmak var ya diyor. O tunetunnehu diye vurur. Ha diyorlar. Öbür elinde diyor davulcunun ince bir çubuk vardır. Yete yete zerzerune diye vurur diyor. Zırzırıltiyetün nedir diyorlar. O derinin içinde diyor bir tel gerilidir. O vurdukça zırzırıltiyetün diye öter diyorlar. E peki diyorlar. O hadis gibi innehu kâl ne oluyor? Onunla becerdim ya bu işi ben zaten. <laughs>